Arkadaşlar selamlar. Bugün Minecraft'tan pardon Brawl Stars ama kupa kasıyoruz. Bugün Frank'i 300 kupa yapacağız. Daha fazlası için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videolarda hiç edit yok. Ne yaşarsak, ne konuşursak, ne görürsek o arkadaşlar. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Like'larınız ve yorumlarınız sizin bu videonun serisinin devamını getirecektir. Daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar yorumlarda vs atmak isteyen olursa yarın Brawl Stars canlı yayını açacağız. Ve bu canlı yayında sizlerle beraber 10 kişilik odada vs atacağız. Bakalım kim daha iyi. İşte kaybeden elenecek. Ölenlere eleniyor. Onların yerine başka birini alıyoruz chatten. Ya hesaplaşma olur, ne bileyim. Yani farklı farklı yıldız modu olur. Yani kaybeden takımı değiştiririz komple. Bir şeyler yaparız mutlaka. Sen bana uzaktan vuruyordun, ne oldu paşam? Sen gelecek mi? Gel. Kanka o hareketi yapmayacaktım biliyor musun? O hareketi bana yaparsan ağzına gelir böyle bir tane pat diye vururum kanka. Ben de böyle sert adamım kanka, delikanlı adamlarız biz yani. Şurada bir tane Penny gördüm ve ultiyi koydum, ağzının üstüne vuramadım. Ağzının üstüne vuramazken tam pat diye bir tane çat yaptım, ağzına burnuna koydum. Oh kankam ne vuruyor ya. Yarın yokmuşçasına vurdu ya. Oğlum bir dakika lan. Kanka. Oğlum hayırdır lan. Abo. Ulti denk getirdim sanayım ya la. Kanka bir saniye ağzına vuracağım, söz veriyorum. Bak önce ağzına sonra burnuna vuracağım, söz. Söz söz söz, gel. Gel. Gel lan gel, nereye gideyim aminiyim. Pardon. <clears throat> 268 15 kupa kazandık buradan. Kanka bu hiç 10'un üstüne 5 artı 5'in üstüne çıkıyor mu? 10 falan oluyor mu? 10, yani çift galibiyet falan verme şansı var mı oyunda? Neyse bir 20'ye yapınca belki verir. Yani kazanma serisinde nasıl bilmiyorum ama sistem. Kanka 300 kupaya doğru gidiyoruz serisinden. Kanka onu bana salar mısın? Onu bana sal dedim sana. Onu bana sal dedim. Senin amacın ne? He? Ne olsun istiyorsunuz? Siz ne olsun istiyorsunuz? Birazcık Acun Ilıcalı taklidi yapmış olabilirim. Yaparım kanka. Seviyoruz bu hayatı. Niye yapmayalım ki? Hayırdır yani. Var mı? Yasak mı? Acun Ilıcalı taklidi yapamazsın diyen var mı chatte? Bence yaparım yani. Gayet de tatlı yaparım. <laughs> Ya kendi kendime niye tartışıyorum anlamıyorum ya. Kanka şöyle bir tane vurursak. Bak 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 bak. Nasıl kaşınıyor? Nasıl abi ben de istiyorum, bana da vurun olur, o kutuda ne güzel vuruyorsun diyor. Gel gel aslan parçası gel. Öyle kaçma. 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 Kaç. Tamam kaç hadi. Hadi izin verdim. Seninle uğraşacağım burada kutu kaparım. Kutu keserim. Gel bir de şunu keserim. Bir de gelir bunu keserim. Var mı başka gelen? Bir de gelir şunu keserim kanka. Crow'u. Tamam mı? Oğlum bir şey diyeceğim. Ya bir de gelir şunu keserim. Şu ikisinden birini. Kanka öleceksin zaten. Gel işte daha. Kaşınma.
Kanka bir şey diyeyim mi? Bu beni alır. Arkama geçti ya. Ondan kazandı. Arkama geçmeyeydi. Yani başka bir karakter olaydı %100 alırdım. Ama başka bir karakter değildi. Çok güzeliz, çok iyiyiz, çok şekeriz, çok tatlıyız. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın canlar. Canlar heyecanlıyız değil mi bugün? Bugün heyecan var mı heyecan? Heyecan var mı heyecan? Pat küt. Ederim piyasanızı alt üst. Üzgünüm uygulamam sansür. Taşşamı tartılmıyor baskül. Üzgünüm uygulamam sansür. Güzel şarkı. Severim. Keyşan seven kaç kişi var arkadaşlar? Aranızda bu lezzeti bilmeyen, şeyin şah sevmeyen var mı? Yok. Bu arada bu Franco var ya. Çok iyi karakter ya. Harbi Franco iyi karakter. Franco'yu çok seviyorum. Karşımızda Colt var abi. Colt'a galiba güncelleme gelmiş. Yok Spike pardon bu. Spike'a ne ara güncelleme geldi lan? Spike böyle vurmuyordu diye biliyorum. Oha. Kanka öleceğim garantiydi biliyor musun? Serimin sona ermesine üzüldüm. 13 maçlık serim gitti. Buna üzüldük ama gerek yok abi. Zaten 2 tane el kazanınca yani hedefimize gelmiş oluyoruz. 300 kupa yapmış oluyoruz. Dert değil, problem değil o yüzden bunlar. Hiç can sıkmaya gerek yok canlar. Can sıkacağınıza like butonunu sıkın da like atın amına koyun. Ne yapacaksınız canınızı sıkıp tatlı şeyler. Tatlı canlarım, prensesler. Prensesler, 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 prensesler. Kanka ben ne yapayım, ne anlatayım oğlum ya ben. Şurada bir tane arkadaş var. Gel Bernat. Allah aşkına gel. Kurban olayım gel oğlum, üç yüküm var. Canımız hemen hemen aynı. Hemen hemen aynı değil de işte. Yani nereden baktığına göre değişir. Şöyle geldim koydum. Koydum buna da. Şuna da koydum bir tane. Gel Nita gel. Nitacığım. Aslan Nitam. Gel oynayalım gel. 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 Kanka bir git lan başım. Oğlum az kalsın ayı ölüyorduk la. Ayıcık. Kim bu, kim bu, kim bu? Benim içimdeki tanıdık bir o kadar yabancı sen misin? Sen dediler bile sen misin? Beni bana unutturan, bana kordu hükmün. Ben ne anlatıyorum abi ya? Şarkı söylüyorum kendi kendime. Çok güzel sesim yok mu ama? Abi ne güzel sesim var diyenler bir abone olup bir like atabilir mi? Kanka bir tane daha koyasam yemin ediyorum öldüreceğim. Yükü eşit olsa veya benim yüküm ondan fazla olsa ben onu öldürmüştüm. Ama işte onun yükü benden bir tık fazlaydı. Neyse maç sayımız yine 2'ye çıktı. Dert mi? Değil. Problem mi? Değil. Can sıkmaya gerek var mı? E tabii ki de yok amınıyım. Niye sıkıyorsunuz canınızı? Sıkmayın o bal işte ballı zencefilli ıhlamurlu. Öyle işte kanka, çok takmayın.
Kanka E'ye basıp vurmaya da alışabilirim aslında ya. Bazen hani <clears throat> neyse dert değil. Onu bir şekilde alışırız. Yine de şeye basmaya gerek yok. Kankam nereye gidiyorsun oğlum? Kovalamaktan ciğerim soldu la seni. Uşağım. Kanka ben bu Frank'e seviye atlatacaktım da unuttum ya. Gidelim bir dahaki tur seviye atlatalım. Bir tane daha koydum mu iki yükümüzü aldık. Burada bir tane arkadaş var. Canı sıkılıyor belli. Canı sıkılan bir arkadaş var. Arkadaşlarınızın canını sıkmayın. Bak üstüme atlayacak bak. Erkeğe bak. Erkek erkek. Has erkek amınıyım. Has erkek gelecek. Oh erkek gel. Gel gel. Gel bakayım. Öl ananı annenin yani anlatabildim mi? Ne yaşadığımı anlayan oldu mu az önce? Beyin amcıklaması geçirdim. Ultisini yediğimin pezevengi. Ultisine sıçtığımın pezevengi. Kanka şunu kupaya göre yapar mısın ya? En çok kupa. En çok kupa da Shelly'de varmış lan hala. Bas abi. Kaç seviye yaptık bunu? Yıldız gücünü açtık. Yıldız gücümüz var mıymış Frank'in? 2000 istiyor yıldız gücü için. Frank yendiği savaşçının gücünü çalar ve... Ney? Gücünü mü çalar? Ve hasarını 12 saniyede %25 arttırır. Çok güzel bir özellik. Kanka şu yendiği savaşçının gücünü çalar ne demek kanka? Bunun ne olduğuna bakarım YouTube'da. Ne olduğunu bilmiyorum çünkü. Ha buradan bak eşya seçebiliyormuşuz. Hiper şarj özelliği de var burada. Sinsi darbe, hız, hasar ve kalkanını arttırıyormuş. Neyse şu an için paramız yetmiyor zaten. Çok orayı düşünmeye gerek yok. Şuradan bir tanesinin için ben şunu 100 altınmış lan, bu çok önemli bir şey değilmiş. Kankiler son maçımız tahmini olaraktan. Sizi çok seviyorum. Abone olan, like atan herkesi cidden çok seviyorum. Ne kadar çok sevdiğim zaten abonelerim bilir benim. Çünkü hani bu kadar çok vakit geçiriyorsam sizinle. Hem videolar hem yorum. Attığınız her yorum anında dönüyorum attığınız. Yani bu kadar çok vakit geçirmenin başka bir sebebi yok yani. Sizi çok sevdiğimden o da. Yani seviyorum, o yüzden siz de beni sevin ve şu kanala artık abone olun, abone olun da ben de bir 1000 2000 abonelere ulaşayım ya. Vallahi bir 1000 abone olamadık gitti ya. Hala 500 abonelerdeyiz. Kanka 2 ay önce 1000 abone olduk. 500 abone olduk. Hala 500 abonedeyiz. Hani üzücü bir durum bu. Hani bir hafta olduk ha. Çok değil. Ondan sonra gerçi YouTube çok abone sildi bizden. Hani YouTube'un abone silmesinin de etkisi var bu olayda. Yani 100 tane falan abone sildi arkadaşlar. Ben niye ultiye bastım? Oo, ultiye bastık, birini gördük. Kankam. Adam da yapacak hiçbir şey olmadığını anlayıp kabullenip bıraktı kendini. Dedim öldürsün amanıyım. Benim burada olduğumu bilmeden bana ulti patlatabildiyse haklıdır. Hakkıdır demiş. Adam delikanlı kanka bak. Delikanlı adamı çok severim, tamam mı? Şurada bir tane ipne arkadaş var. Gel gel. Gel amını yürüyeyim. Gel al. Gel al. Erkek sen gel al. Gel. O öyle yapamaz. Gel. Gördün mü? Ha? Kimin sticker'ı daha güzelmiş? Kanka o hareketi yapma bak bana. Ben sana söyleyeyim, o hareketleri bana yapmayacaksın. Bak Kendimi burada parçalarım, seni yine parçalarım. Oğlum gel la. Kanka nereye gideceksin oradan, çok merak ediyorum. Oradan bir yere gidemezsin. Şuraya mı ışınlanacak şimdi bu? <laughs> Yok kanka yemezler. Yok yok yemezler kanka, yemezler. Kalp işareti attı yere. Ok yemiş kalp. Gayet tatlı. Tatlı çocuk ya. Şeker çocuklar. Severim bunları. Bir tanesi yere şiş koymuş. Gel. Oo kanka bir tık bayağı fazla hasar yedik. Kankam ne yapıyorsun? <laughs> Ultiyi çekti tamam mı? Üstüme bırakacak da. O şey gitsin diye bekliyor. Arkadaşlar hedefimize ulaştık. Daha fazla için kanala abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya güzel like'lar gelirse bir sonraki bölümde daha tatlı işler yapacağız. Görüşmek üzere.